Beyaz T V yorumcusu Sinan Engin, Beşiktaş'ın transfer etmek istediği oyuncuyu açıkladı. Geçtiğimiz yıllarda Beşiktaş'ta idari menajerlik görevini üstlenen spor yorumcusu Sinan Engin'den flash bir transfer iddiası geldi. Sinan Engin, Beşiktaş'ın şu anda Kopenhag forması giyen stoper Denis Vavro'yu transfer etmek istediğini iddia etti. Beyaz T V ekranlarında yayınlanan programda konuşan Sinan Engin, Beşiktaş'ın Vavro'yu takibe aldığını belirtirken taş gibi oyuncu yorumunu yaptı. Haberde Vavro'nun piyasa değerinin dört buçuk milyon euro olduğu da belirtildi. yirmi yedi yaşında ve bir seksen dokuz boyunda olan oyuncunun Kopenhag kulübü ile olan sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi altı tarihinde sona erecek. Beşiktaş'ımız artık geçmişte olduğu gibi isim yapmış ama Türkiye'de yatmaya gelmiş olan futbolcuları almayacak. Yeni transfer yöntemine göre Beşiktaş'ımız takıma faydalı olacak, aynı zamanda da satışından kulübe gelir elde edecek futbolcularını transfer etmek istiyor. Bu doğrultuda yapılan transferleri doğru buluyor musunuz? Yorumlara yazmayı unutmayınız.